Yıldız Teknik Üniversitesi öğrencileri dünyanın en prestijli mühendislik yarışması Formula Student'ta kupa kaldırdı. 28 ülkeden 135 üniversiteyi geride bırakan öğrenciler tamamen yerli tasarım ve üretim olan YTR02 Formula aracıyla en efektif medya ve iletişim ödülünü kazandı.
21 Yıldız Teknik Üniversitesi öğrencisinin bir yıllık emeği sonucu ortaya çıktı bu araç. O öğrencilerin ismi YTR02'nin arkasında yer alıyor. YTR02 8-12 Temmuz arasında İngiltere'deki Formula Student yarışmasından sonra şimdi de Yıldız Teknik Üniversitesi'nde hünerlerini sergiliyor. Bu aracın ismi YTR02. Sıfırdan 100 kilometreye sadece 4 saniyede çıkıyor ve Yıldız Teknik Üniversitesi öğrencileri tarafından tasarlandı ve yine onlar tarafından üretildi.
400-500 milyarlık toplam baktığınızda imalat vesaire maliyeti var. Bizim 3. senemizde Formula Student'ta ve o araçların içerisinde en iyiydi. Ağırlığını %30 azaltarak gitmeyi başardık.
Tasarımından üretimine kadar biz kendimiz öğrenciler olarak bunu yapmış olduk.
Yarışmaya katılan öğrenciler en efektif medya ve iletişim ödülünü kazandı. Yani hem araçlarının hem de Türkiye'nin tanıtımını en iyi şekilde yaptılar. Aynı zamanda kendi geleceklerini de garanti altına aldılar.
Bu proje yapılıyor. Bunun mutlaka sanayide dönüşü var mı? Evet var. Projenin bu seneki lider öğrencimizi direkt olarak sanayi kuruluşları işe aldılar. Hatta daha mezun olmadan işe aldılar. Biz diyoruz ki Yıldız Teknik Üniversitesi makine mühendisi yetiştirir ve bu alanda bir markadır diyoruz. Bu da zaten İngiltere'de yapılan yarışa bir kez daha tescil edilmiş oldu.
Teknik bir aksaklık nedeniyle sıralamada 55. oldular. Ancak 4 gün boyunca devam eden yarışmada 5 zorlu testi başarıyla geçtiler. O anları pilot koltuğunda oturan Ömer Faruk Karaçayır anlattı.
Pistlerde çok virajlı olduğu için performans çok önemli. Pisti en kısa sürede tamamlamanız çok önemli. Başardığımız için çok mutluyuz.
Yıldız Teknikli öğrencilerin yeni hedefi ise 2016 İngiltere ve Almanya Formula Student'ta başarı kazanmak. Bu sefer hedef ne?
Bu sefer hedef daha da ileriye taşımak.
Neredeyse son 50 yıldır varlığını sürdüren dershaneler.